Evet arkadaşlar, şu an kanola tarlasındayız. Trakya'da kanola hasadı başladı. Biçerlerimiz Claas Medion üç yüz on. İlk başlangıcı yaptık. Kanolalarımızın bu sene verimleri iki yüz elli üç yüz kilo civarı Trakya bölgesinde. Dekalb'in kanolasını ekiyoruz. Yağ oranları kırk iki kırk üç geliyor. Rutubeti sekiz geliyor şu an bu kanolanın. Gördüğünüz gibi saplarına kadar hepsi kurudu. Tam olgunluğuna erişti. Verimler bu seneye göre güzel. Bu sene çok kurak geçtiği için buğdaylarımızdan da çok yüksek verim alamadık. Kumsal yerler daha çok verim verdi. Su tuttukları için. Kara topraklar susuz kaldı bitki. Kanolayı da bu sene başladık ekmeye. İlk senenin acemisiyiz ama başarılı olduğumuzu düşünüyorum. üç yüz elli dekar kadar kanolamız var. Direkt traktörlerimize yükleyip tüccara götürüyoruz kanolaları. üç lira on kuruştan şu an bizim tutturduğumuz yağ oranlarını alıcı var. Rabbim herkese bereketli bir sezon versin. Gördüğünüz gibi işte şu an makinemiz biçiyor. Arkasında sap kıyıcımız var. Çünkü kanola sapları hani parçalanması zor bir sap. Uğraş, uğraş gerektiriyor. Biçerlerimizle kıydığımız zaman iş kaçıyor. Yorulmadan bir goble çekerek ya da bir inceden bir başka ekipmanla sürüm yaparak tarlanızı temizleyebiliyorsunuz. Makineyi kullanan amcam üç kilometre süratle gidiyor. Çünkü ta-, kanolanın taneleri çok ufak olduğu için ve sürat vurduğunuz zaman taneler daha tabloda döküldükleri için mecbursunuz yavaş gitmeye. Tablonun ön kelebeği şu an havada. Dokunduğu an kozalardaki başaklar dökülüp yere saçılıyor. Daha biçerlere girmeden yere dökülüyor. O yüzden hassas bir biçim yapmak zorundasınız. Yavaş bir biçim yapmak zorundasınız. Bu şekilde hasatımızı gerçekleştiriyoruz.